Namaz kılarken oy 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 oy. Gelin tavuğu yemiş, gelin tavuğu yemiş, gelin tavuğu yemiş, gelin tavuğu yemiş.
Efendim merhabalar, nasıl buldunuz keşkeği?
Keşkek harika, yalnız e, dediğimiz gibi yöresel olduğu için e, ezmeden yapılıyor bunlar onun için. Ama güzel bir lezzet, hoş.
Nereden geldik bugün buraya?
Biz buradayız, Sinop'ta.
Sinop.
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet, e, bütün Türkiye'de olduğu gibi iki bin yirmi iki yılından itibaren e, Cumhurbaşkanımız değerli eşleri Emine Erdoğan Hanımefendi'nin liderleri, liderliğinde, himayelerinde e, yürütülmekte olan Türk Mutfağı Haftası'nı Sinop'umuzda gördüğünüz gibi çok geniş katılımlı ve çok ziyaret, ziyaretçi e, katılımıyla, özellikle de cumartesi de olması nedeniyle komşu illerimizde e, Sinop'a ziyaret etmek için gelenlerin de katılımıyla güçlü bir şekilde, e, coşkulu bir şekilde Türk Mutfağı Haftası'nı e, kutluyoruz. E, Türk mutfağı e, çok zengin bir e, çeşidi var. Hem de sürdürülebilirlik açısından, hem de yeni tohumlar açısından, hem de e, geçmişin zenginliğiyle e, maharetli ellerde e, Orta Asya'dan e, Viyana'ya kadar uzanan süreçte e, çok zengin bir kültürümüz var. Özellikle de Sinop'ta da e, hem de deniz ürünlerimizden, e, denizde çıkan ve özellikle de e, tertemiz denizimizden çıkan e, balıklarımızdan e, mutfağı, e, oksijen deposu ormanlarımızın içinde bulunan özellikle kestane çiçeğinden, e, çiçek kokulu e, bostanlarımızdan gelen e, sebzelerle e, mutfakta e, özellikle kadınlarımızın ellerinden çıkan e, yemeklerle e, çok zengin bir mutfak kültürümüz var. Bunu yaşatmak istiyoruz. E, sağlıklı e, ve yerel tohumlara dayalı olarak mutfağımızı geliştiriyoruz. E, şu anda e, on iki tane bizim tescilli coğrafi işaretle, işaretlemeli ürünümüz var. Bunun yedi tanesi e, gıda üzerine. Gazidere domatesimiz örneğin, e, nokulumuz, e, mantımız, deniz ürünü olarak lekardamız, e, bunlar birer örnek. Bunları yaşatmak istiyoruz. E, mayonez, ketçap, e, hamburger gibi e, hızlı ama sağlığa uygun olmayan e, gıdalardan ziyade çocuklarımızı, e, vatandaşlarımızı sağlıklı, sürdürülebilir e, Sürdürülebilir yemeklerle çocuklarımızı doyurmak istiyoruz. Yemek deyip geçmemek lazım. Yemek önemli bir kültür unsuru, bir kimliğimiz. Bu kimliği yaşatmak istiyoruz. Ee, misafirlik, misafirlik geleneği, misafir kabul etme hem dinimizde hem de kültürümüzde yaşatıyoruz. Biliyoruz ki e, misafir on rızk getirir. E, dokuzu kendinde, biri, e, biri kendinde e, kalır, dokuzu bizde kalır, evde kalır. E, Halil İbrahim sofrasını biliyoruz, sofrasını, bereket duasını biliyoruz. E, o kültürü de yaşatmak istiyoruz. Ben tekrar bütün katılımcılara, e, derneklere, kadın kooperatiflerimize e, çok teşekkür ediyorum. E, çeşitlendirerek, zenginleştirerek e, bu mutfak kültürümüzü devam ettirmek istiyoruz, sürdürmek istiyoruz. Bunu başaracağız inşallah hep beraber. Sağ olun.
Burada gördüğünüz gibi keşkek dağıtımı yapılıyor. Ya Emin abi, biz e, yemek yemek olunca seni görüyoruz her yerde.
Ee, yemek her zaman benim için önemlidir sonuçta. E, yemeksiz hayat olmaz. Ama Sinop'ta e, içine sevgi katılan yemekler her zaman güzeldir. Bak su böreği e, dikkatimi çekti ve şu anda hem destek oluyoruz hem de bu güzel lezzetleri de e, tadıyoruz. Hakikaten yine bu yıl yine hareketli, bu yıl yine canlı. E, aç geldik ve karnımızı doyuruyoruz. Akşama kadar da buradayız artık.
Peki bugün ne yiyeceğiz?
Valla önce e, Dikmen'den e, cincikli mantar e, gözleme yedik. Şimdi incisi mi? Sinop'un incisi miydi? Kuzeyin incilerinden efendim e, su böreği ve e, Alman ve Rus salatası ve e, mercimek köftesi aldık. Daha ilerleyen saatlerde midemiz eridikçe efendim takviye yapacağız.
Tamam. O zaman o zaman Emin Bey bugün buradasın sen akşama kadar. Size de kolay gelsin. Ellerinize kollarınıza sağlık. Muhteşem görünüyor efendim yemekler. Şimdi şöyle diğer standlarımızda bir gezelim. Ee, bakalım neler var burada. Biz de Erfelek Güncel Haber olarak efendim bugün neredeyiz? Sinop merkezdeyiz. Gördüğünüz gibi Gerze Belediyesi, Saraydüzü Belediyesi, Durağan, Türkeli, Erfelek standları da burada açılmış durumda. Değerli izleyenlerimiz, Sinop hemen Uğur Mumcu Meydanı'nda düzenlendi bu etkinlik. Değerli izleyenlerimiz, Durağan Belediyesi'nin standı. Evet, Türkeli Belediyesi'nin standı gördüğünüz gibi.
Evet, birazdan Erfelek Belediyesi'nin standına da gideceğiz. Efendim Boyabat'ın, Boyabat'ın en ünlü şekerlemecisiyle birlikteyiz.
İrfan Erbaş.
Evet efendim, nasıl buldunuz etkinliği?
İyiyiz, size de iyiyiz. Siz nasılsınız, iyisiniz? Biz de bugün Sinop şeyine geldik, gününe geldik. Boyabat'ımızın en ürünlerinden bir tanesi. yetmiş beş yılında ben bu mesleğe başladım. kırk sene oldu dükkan açalı, hala devam ediyorum. İki tane oğlumla beraber devam ediyoruz.
Atom mu efendim yaptığınız?
Evet, Boyabat, Boyabat'ın atom bu.
Şöyle bir gösterelim izleyenlerimize.
Tabii, tabii. Bu Türkiye genelinde tek ürün. Benden başka bunu yapan yok Türkiye'de.
Peki bunu yaparken içinde kullandığınız malzeme ne?
Kullandığımız fındık ve şeker, ceviz var. Başka bir şey yok efendim.
Sadece
Evet, bu ürünler var. Evet, evet, evet. Tek ürün bunlar.
teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin. Şöyle bir tane tadına bakalım. Uçmayalım bir de.
Uçmaz, uçmaz.
Kolay gelsin. Evet, yine burada gördüğünüz gibi. Bu incir uyuşturması mı? Öyle geçiyor değil mi bu?
Ben şahsen seni tanır gibi oldum ama buyurun.
Zaten nokul olmazsa olmaz.
Evet.
Sinop denince, yöresel yemekler denince nokul geliyor değil mi?
Nokul. Nokul geliyor.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Süper. Teşekkür ederim. Sağ olun size de. Evet, şimdi şöyle Ayancık standına gireceğiz değerli izleyenlerimiz. Şimdi şunu şöyle bırakalım bir. Evet. Burası Ayancık Belediyesi'nin standı. Gördüğünüz gibi. Şimdi Erfelek Belediyesi'nin standı. Evet, burası da bizim standımız. Sevgili takipçilerimiz, e, Yazı İşleri Müdürümüz Beyhan Hanım burada. E, Zerrin Hanım burada. Belediye Başkanımızın hemen yanına bir gidelim. Erfelek Belediye Başkanımızın. Evet başkanım, iki başkan yan yana. E, hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Teşekkür ederim Erkan'cığım. Sağ olasın.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür iyiyiz. Biz de bu yöresel yemeklerimizi tanıtmak amacıyla geldik buraya. Standımızı açtık. Dikmen Belediye Başkanımızla, standımızla yan yana. Zaten en samimi arkadaşlarımız Dikmen'le Erfelek'te kardeş ilçe zaten.
Öyle, öyle. Evet başkanım, siz de hoş geldiniz.
Sağ ol Erkan Bey, hoş bulduk. Nasılsın?
Sizleri gördük, daha iyi olduk başkanım. Bugün güzel bir etkinlik düzenleniyor burada.
Evet, yöresel e, yemeklerimizi tanıtım anlamında buraya geldik. Sağ olsun kadınlarımız, e, Yöremizin yemeklerini hem tattırmak hem tanıtma anlamında buradayız. E, güzel bir atmosfer var. E, katılan herkese teşekkür ediyoruz. Tabii Mehmet abinin verdiği güzel bir ifade vardı. Ben de aynı söyleyeyim. Mehmet abi benim canım ciğerim, iyi bir abim, iyi, sevdiğim bir abim. Ee, onunla beraber zaten Erfelek standı ile Dikmen standı da yan yana. Ee, burada bir tanıtım anlamında buradayız.
Biz de Erfelekler olarak zaten başkanımızı çok seviyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin. Sağ olun efendim. Evet, burası Dikmen, Dikmen Belediyesi'nin standı.
Mangalı sen al gel.
Bakalım Dikmen'den neler gelmiş buraya. Dikmen'den.
Gözümü önden ayırma.
Katlama var, ıslama var, mantı var.
Bu mantarlı mı orada?
Abi nasılsınız?
Buraya koydum.
Çekimler devam ediyor. Bakalım burada neler yapılıyormuş. Evet, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Ne yapıyoruz ablacığım biz?
Ee, şey cincel, cincileli gözleme.
Cincileli.
Evet. Mantarlı.
O nasıl oluyor öyle?
Cincile mantarı.
Cincile mantarı. Bu mantar nerede yetişiyor?
Evet. Sinop Dikmen köylerinde yetişiyor.
Hangi aylarda bu mantar var?
Ee, Nisan değil, Mayıs ayı değil mi? Bir önceki ay Nisan. Ha, Nisan. Nisan, Mayıs ayı.
Öyle değil mi?
Nisan son, Mayıs baş. O şekilde.
Dikmen'den mi geldik?
Evet, Dikmen'den geldim.
Güzel bir gün bugün. Ablam da açıyor gördüğünüz gibi. Evet. E, e, mantarlar çok güzel görünüyor.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler. İyiyim, siz de iyisiniz.
Bizler deyiz efendim. E, neler var şimdi bugün burada?
Ee, nelerimiz var? İlk önce e, kooperatifimizin mantar üretme tesisi var. Bunlar da kendi ürettiğimiz kadın kooperatifinin istiridye mantarlarımız. Bunlarla sahaya çıktık. Bunlar da mantar kurularımız. Şöyle elma, elma ve armut pekmezlerimiz. E, konsantre üzüm sularımız. Evet.
Tekrardan bol müşteriler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Gene bekleriz. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Evet, şöyle gezelim bakalım standlarımızı sevgili takipçilerimiz. Evet arkadaşlar, şöyle standları gezeceğiz. Bakalım neler var başka. Evet, Sinop'tayız. Bugün gördüğünüz gibi Sinop'un muhteşem yöresel yemeklerinin tanıtıldığı standtayız sevgili izleyenlerimiz. Yine burada kim var? Sibel abla yine her zamanki gibi burada tezgahını açmış.
Ne kadar? Ne kadar? Hanımlar satıyor. Erfelek Kadın Kooperatifi.
Evet Sibel abla, ne haber?
Güzel ama.
Merhaba Erkan kardeşim.
İçi kestane
Ne yaptınız bugün yine? Neler getirdiniz?
tadına bakmak isterseniz alalım.
Nedir bu?
Bir tane alalım.
Kardeşim, kızlarımız dört dörtlük her şeyi yaptılar yine. Erfelek Kadın Kooperatifimiz.
Evet.
Büyük ablamız orada. Dilekçiğim bakar mısın? Saç, saç ustamız burada.
Her yerde varsınız.
Oo, her yerde Erfelek var. Kestaneli lokumumuz, kestaneli baklavamız.
on liram var mı?
Kaç gün sürecek bu etkinlik?
Bir gün, bir gün.
Sadece bir gün mü?
Bütün Sinopluları bekliyoruz.
Yine helvalar yapılmış.
Pekmez helvamız, bu da kestaneli helvamız.
Pekmez helvaları yapılmış. Muhteşem görünüyor bunlar.
Kestaneli baklavamız.
Onu ben tatmıştım Erfelek Kestane Festivali'nde.
Yok yok. Bugün midyeden yaptım. Midye baklava.
Öyle mi? Çok güzel.
Bakın şurada Erkan kardeşim.
Beş, biz beş kişiyiz de tadına bakmak için Ankara'dan geldik.
Evet, buyurun.
Eğer mümkünse
Ankara'dan sırf bu etkinlik için mi geldiniz?
Ee, tura geldik Sinop'u tanımak için. Buna da denk gelmemiz iyi oldu. Yöresel şey.
İlk defa mı Sinop'a geliyorsunuz?
Evet evet ilk defa.
Peki nasıl buldunuz Sinop'u?
Güzel. Ya turlardan bakıyordum, hoşuma gidiyordu. Biz şey e, bölgemizden e, derneğinin hazırlamış olduğu bir turla geldik. Ama güzel. Yani beklediğimiz gibi çok güzel.
Sinopluları da Ankara'ya bekleriz.
Hoş geldiniz. Ben e, şöyle söyleyeyim. Ankara'da yaptım askerliğimi. Bundan yirmi yıl önce. Gerçekten Türkiye'nin en güzel başkenti Ankara'dır. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Bahçelerde kereviz, bahçelerde kereviz, biz kereviz yeriz, biz kereviz yeriz. Bize Sinoplu derler, bize Sinoplu derler, biz güzeli severiz, biz güzeli severiz. Tin, tin, tin.